Kocacığım.
Günaydın karıcığım. Rüyanda kuaföre mi gittin sen?
Hayır, kendim kıvırdım.
Çok.
Biz Ankara'dayken en ufak baskına bile destek ekip...
Songül komiserim. Burası Ankara değil. Burada G D O kaçakçılarına orduyla gitmiyoruz biz.
Emredersiniz başkomiserim.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizi analizimize devam ediyoruz. Dizimize geçmeden önce Sadi Songül hep mutlu olsun, hep yüzleri gülsün, dizi hiç final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Aras Aylin'i kıskanmaya başlayacak. Mert kurtulacak, Sadi Mert'i kurtaracak ve doğrular ortaya çıkınca Gizem Mert'ten özür dileyecek. Ama Mert affetmeyecek. Songül Sadi daha çok mutlu sahneleri gelecek. Yaver ise Meltem'e aşık oldu. Meltem de Yaver'i beğendi. Yakında sevgili olacaklar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.